Selamlar dostlar. Bugün sizlerle Blox Fruits'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, bugün e, başlıktan da gördüğünüz gibi ilk meyvemizi alacağız. Meyveler bize özel güçler kazandırıyor bildiğim kadarıyla. Evet, meyveyi alabilmek için ben video aksı e, bayağı bir boss kestim. on on beş yirmi falan tane boss kesmişimdir. Daha fazla da olabilir. Gördüğünüz gibi seviyemin, seviyem kırk dokuz, elli gerekiyor meyve için. Yeterli param da var, elli beş bin. Şimdi son bir kez sizinle beraber boss keseceğim. Bu arada istatistiklerimi de göstereyim şöyle. Sonra gidip meyvemizi alacağız. Haydi bismillah. Yani zaten e, ilk bölümden boss'u nasıl kesmekten nasıl can çekiştiğimi hatırlıyorsunuz. Kesmek için nasıl can çekiştiğimi. Şu an çok kolay bir şekilde kesebiliyorum. Çok kolay dedim, uğraşmadan. E, o ilk bölümdeki gibi uğraştırmıyor. Yani e, sağ, zaten defansıma da bayağı bastığım için çok fazla canımı götüremiyor. Tabii götürüyor da. Götürmüyor sayın. Aa, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Aa, tepin anca tepin. Hop şöyle bir vuralım ve öldürdük. Evi evi olduk. Şimdi buraya da Blox meyvesi verelim gene. Burada bir bölümde şuradaki adaya da gideceğiz. Hemen gidelim ve meyvemizi alalım, ilk meyvemizi. İnşallah güzel bir şey çıkar. Meyveleri şuradan bakıyoruz. Şöyle burada gördüğünüz gibi bir sürü meyveler var. İnşallah en güzeli çıkar buradan diyoruz ve aydın bismillah diyerek şuradan bir çıkabilirsem hayırlısıyla. Neyse şuradan gelelim. Evet, hala çıkamıyorum. Tamam, hemen çıkalım. Allah'ım inşallah güzel bir meyve gelir ya. Burada bir tane abimiz var. Böyle Blox Fruit Gacha diye. Ee, hi I am, yeah, merhaba ben Zorius falan diyor işte. Şimdi elli yedi bin lira param var. elli seviye olduğundan dolayı bir sonraki meyve sana otuz iki bin liraya mal olacak diyor. Rastgele meyve satın alıyorum. Hadi bismillah, inşallah güzel bir meyve gelir. Ve bu ne? Değişik bir meyve geldi. Ee, yiye, yiyelim bakalım. Yedim ve doğrama meyvesi diye bir şey geldi. Yani değişik. Ee, deneyelim. Aa, bununla yumruk atamıyorum. Sadece bunu atacağım galiba. Oy, uzadım, değişik. Güzel bir şey. Güzel. Ama e, güzel vurmam. Ama düzgünce vurmamız lazım. Hop şöyle. Evet. Sanırım pek de güzel bir meyve gelmedi. Şöyle bir bakalım nasıl bir meyveymiş. Ve direkt en üstte kötü bir meyve geldi sanırım.
Neyse. Hayırlısı olsun bakalım. Ben şimdi hemen şuradaki e, şehrin köyümüze gidelim. Tekne almama satın e, tekne tekne almam var, var. Aa, suda canım gidiyormuş ha. O yüzden mecburen tekne alacağız. Şunu alalım hemen. Ve yakında diyecektim de bu köy değil, burası değil sanırım. Evet, burası değil galiba. Ha, şu arkada bir ada daha var, orası sanırım. Neyse, gideyim ben oraya. Evet arkadaşlar, şu an adaya geldik. Bediran da yanımda. Ve suya düştü. Hı. Tamam. Şimdi hemen buradan bir set point çekelim. Tamam. Eh. Görevi bu gibi veriyor sanırım. İlk korsanlardan başlayalım. Tamam. Şimdi hemen al şunu. Bir dakika lan, bu bana vuramıyor. Oha. Bunu alsam? E, gene vuramıyor. Neyse. Sanırım bu bana çıkan meyve sayesinde kılıç verme artık, normal şeyler mi bana vuramıyor. Anlaşılan hasar almıyorum galiba. Ya kanka bir git ya. Bir dakika, hazine miydi o? Of, alırım. Gel lan, sen hayırdır? Gel lan. Ha, işte böyle adam olacağım. Gel. sekiz tane bu pirate'den öldürmemizi istiyormuş görevde. Aa, bu da ölmüyor ki ya. Şöyle biraz canını azaltsam, böyle vursam. Lan çalma çalma çalma. Ya çalma gel lan, sen niye kaşınıyorsun ki ya sabahtan beri?
Gel. Gel sen niye, e, sabahtan beri ne kaşınıyorsun ki? Kaşındın ha. Bak bir de kaçıyor ya. Ay yalnız bu özellikle ölmüyor bunlar ya. Bana çok kötü bir meyve çıktı galiba. Bak hava gibi. Kanka bir git ya, bir git ya. Hah, naş. Allah'ım ya. Bak kesin gene gelecek ha. Akıllanmadı tekrar gelecek. Hadi bir öldürebilsem. Hadi övün artık ya. Hayır bak, hayır Alperen. Ama Alperen sen çok kaşındın ha. Oy oy ne oluyor, ne oluyor? Özellikle biraz seviye atladım. yirmi özelliğin yirminci seviyesinde başka bir özellik de gelecekmiş. Dans diye ne ya ki ben de bilmiyorum. Ha gelin gelin gelin. Bak. Allah'ım ya. Arkadaşlar ben bir e, server değiştireyim. Bu Alperen'e çok yüz oldum. Evet arkadaşlar şu an e, ya bir git sen de ya. Şu an e, şu görevi tamamladım. Server da değiştirdim. E, şu an başka bir görev aldım ve onları arıyorum ve burada var sanırım. Evet Brute gel bakayım. Evet yeni özelliğim sayesinde bana e, meyve sayesinde hiç vuramıyorlar bana. Çok iyi yani, bu meyve çok iyi oldu çıkması. İlk başta biraz kötü falan zannettiydim, korktuydum da. Bu arada bunu da on üç seviye yaptım. yirmi seviye olunca yeni bir özelliğimiz açılacak. Gel bir kez daha vurayım. Tamam on dört oldu. Şu, şu normal özellikle şunun bir canını iyice azaltayım. Ondan sonra da diğeriyle vurup diğerine level kastırıyorum. Taktik bu. Tamam. Al bakayım. Evet bu sayede bunu kastırması çok basit. Çok kolay yani. Gel.
Şunu da al. Evet, bu oyunun büyük ihtimalle devamı gelecek. Ee, yani bugünlük e, bugünlük bu kadar işte. Yani neyse, at, bunu atabilirsem e, birinci bölümü attığım gün atmaya çalışacağım. Atamazsam da sağlık olsun işte. Bu videoyu attığımdan bir sonraki günde üç ve dördü çekerim büyük ihtimal. Ya da sadece üçü çekerim. Bilmiyorum. Bir kez daha bulalım. Al şunu ve çok basit. Tamam. dört ve bir kaldı. Bu böyle böyle ben bunu yirmi seviye yapayım. Ve şu anda seviye e, olmadı. Neyse. Bari hazır videoyu açmışken sonuncuyu beraber yapalım. Beraber keselim. Gel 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 gel. Hı. Yalnız bu oyun da güzelmiş ha, iyi ki başlamışım. E, bu oyunla ilgili tavsiyeleriniz e, ya da çekmemi istediğiniz e, ha, obje geldi. Metal. E, bu ve bizim e, meyve özelliği ve kesmeyi unuttum. Evet. Bu oyunla ilgili tavsiyeleriniz ve arkadaşlar e, bu oyunla ilgili tavsiyeleriniz ve çekmemi istediğiniz oyunlar ve benzeri şeyler varsa yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bunu da söylemeden geçmeyeyim ve yirmi seviye olduk. Yeni özellik açıldı. Neymiş bakalım. Hadi bismillah. Oy, ne oluyor? Oy, dönüyorum. Ama pek kontrol edemedim ama. Bir daha deneyelim. Bir daha. Arkadaşlar bu arada yüz aboneye üç abone kalmış. O üç abone de abone olursa çok sevinirim. Ya ama. Neyse, şunu da deneyelim bir hemen. Bak. Sen ölme, bu sefer meyve özelliğimi deneyeceğim sende. Meyve özelliği deyince de bir garip oldu ama. Neyse. Tamam. Ama ben bunu kontrol edemiyorum ki ya. Kendi, kendi etrafında dönüyorum. Neyse, hiç sıkıntı değil. Gene hiç yoktan iyidir. Şöyle şunu da, da bir kez daha deneyelim. Şu biraz daha gerisinde kullanacağım. Güzel. Parçalarım etrafında dönüyor bu arada, yeni fark ettim. Gene güzel hasar vuruyor ya. Gel. Bir kez daha deneyelim, ondan sonra yavaştan videoyu bitiririz.
Uuu, güzelmiş ya. Mesnevi alıyoruz. Güzel mesnevi özelliği. İyi, sevdim sevdim. Güzel, fena değil yani. Hop, şöyle bir tane daha atalım. Güzel ya. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, oyunla kalın. Bay bay.